Ferdi Zeyrek Başkanımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Yunusemre Belediye Sporumuz da Manisa gençlik tarihinin futbolda en büyük başarısına imza atarak Türkiye şampiyon oldu. Ve ilk olarak da Manisa'ya döndüklerinde vefa göstergesi olarak Ferdi Başkan'ın mezarını ziyaret ederek Türkiye şampiyonluğunu armağan ettiler. Önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Ruhu şad olsun diyoruz.